Sevgili can bağları, evet, başarı hikayeleri hep bizim çok hoşumuza gitmiştir. Şöyle minik bir başarı ile ilgili özel bir paylaşım yapalım istedim. Bir can kulağa kesilin, teşekkür ederim. Ustanın başarı sırrı. Bakalım neymiş? Ustaya başarının sırrını sormuşlar. İki kelime demiş. Doğru kararlar. Hepimizin farklı olarak sürekli doğru kararları nasıl aldığını sormuşlar. Tek kelime demiş. Tecrübe. İyi de kardeşim, bu tecrübe denen şeyin sırrı ne diye sormuşlar. Usta derin bir iç geçirmiş ve şöyle demiş. Yanlış kararlar.